Avcılar takımı selam. Binance tam zamanda yeni bir launchpool açıkladı. Pendle Finance. Market bir süredir hareketsizdi. Yeni launchpool piyasayı biraz canlandırabilir. Daha önce Binance Launchpool'larından güzel paralar kazanmıştık. Zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. Çünkü proje de güzel. Yine iyi kazanç yakalayabiliriz. İlk olarak Binance Launchpool detaylarına ve şartlarına bakalım. Sonrasında projeden de bahsederiz. Bu arada hiç bilmeyenler olabilir. Binance Launchpool BNB ve TUSD stake ederek, yani havuzlara kilitleyerek karşılığında Launchpool'da listelenen coin veya tokenlardan kazandığınız uygulama. Alışık olduğumuz Launchpad ön satışlarından farklı olarak burada alacağınız coinleri stake karşılığında bedava elde ediyorsunuz. Detaylara inmeden hatırlatalım. Etkinliğe katılmak için tabii ki Binance borsasında kaydınız olmalı ve KYC doğrulamanızı yapmanız gerekiyor. Eğer üyeliğiniz yoksa aşağı videonun açıklamalarına komisyon indirimli linkimi bıraktım. Oradan hızlıca kaydın olabilirsin. Binance kaydınızı tamamladıktan sonra hemen ana sayfada kazan bölümünden Launchpad kısmına geliyorsunuz. Burada Launchpool bölümünde zaten Pendle açılmış durumda. Aynı şekilde mobilde de ana sayfanızdan Launchpad bölümüne geliyorsunuz. Girdikten sonra alt kısımda Launchpool kısmına bastığınızda gene aynı Pendle sayfasına rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Farming dönemi 25 gün sürecek ve yaklaşık 11 saat sonra, yani bu gece saat 3'te başlayacak. Burada da gördüğünüz üzere BNB ve TUSD havuzları var. Toplam 5 milyon Pendle token iki farklı havuzda dağıtılacak. BNB stake edenler 4 milyon, TUSD stake edenler ise 1 milyon adet Pendle token'ı bölüşecekler. Şimdi biraz daha detaylara inelim. BNB ve TUSD stake ederek Pendle token farm dönemi 29 Temmuz 3'e kadar devam edecek. Stake etmek istediğiniz coin'i seçip havuzlara yatıracaksınız ve karşılığında Pendle coin kazanacaksınız. Bu arada stake için üst sınır yok. İstediğiniz kadar yatırabilirsiniz. Havuzlarda dağıtılacak toplam token adetleri belli. Havuzlara eklenen toplam BNB veya TUSD ile kendi stake ettiğini oranlayıp bu orana göre alabileceğin Pendle token adetini hesaplayabilirsin. Binance Launchpool'larının başka bir avantajından daha bahsedeyim. Ödül olarak verilecek olan Pendle tokenları her saat başı istediğiniz zaman spot cüzdanınıza çekebiliyorsunuz. Veya artık farm yapmak istemiyorsanız istediğiniz zaman BNB veya TUSD coinlerinizi unstake edebilirsiniz. Tabii ne kadar uzun süre kalırsan ve ne kadar çok BNB veya TUSD stake edersen o kadar çok Pendle token kazanacağını da unutma. Tekrardan stake yapacağımız bölümü göstereyim. Havuzlardan birine, ki ben burada BNB'yi seçiyorum. Bu sayfaya ulaştığınız zaman hemen burada stake et kısmı aktif. Yani şu an stake edip gece 3'ten sonra Pendle token kazanmaya başlayabilirsiniz. TUSD havuzlarında da sistem tamamen aynı. Tek fark orada dağıtılacak Pendle token adeti daha az. Şimdi artık biraz da Pendle Finance'dan bahsedeyim. Pendle, DeFi'de çeşitli yöntemlerle gelir elde edebileceğiniz merkeziyetsiz bir getiri protokolü. Ethereum staking türevleri olan stEthereum ve rEthereum gibi varlıkları likidite getirisi ve uzun vadeli ucuz alım gibi farklı stratejilerle yüksek kazançlar sunuyor. Örneğin Pendle içinde %14 daha ucuza Ethereum alabilirsiniz. Farklı vade ve oranları araştırarak en iyi stratejiyi yakalayabilirsiniz. Projenin yatırımcıları arasında Crypto.com, DeFi Alliance, Heskey Capital ve Spartan gibi çok önemli fonlar var.
Pendle Token Arbitrum ağında işlem görüyor ve sıkı takipçilerimiz hatırlayacaktır. Şubat ayında Arbitrum altcoin'leri videomuzda Pendle'dan bahsetmiş ve önermiştik. Ayrıca Binance listelemesi için takip edilmesi gerekiyor diye de belirtmiştik. Zaten öyle de oldu. Bugün erken saatlerde Binance'te listelendi. O videoyu çektiğimizde Pendle Coin 15 cent civarındaydı. Şu an fiyatı 1 dolar dersek yani 6-7 kat yükselmiş. Hatta Binance haberiyle 1 dolardan 1 dolar 40 sente kadar güzel bir yükseliş de yapmıştı. Yaklaşan boğa sezonunda eski ATH'ı olan 2.2 dolar seviyelerini tekrar göreceğimizi, hatta üzerine de çıkacağını düşünüyorum. Çünkü proje sürekli gelişiyor ve devamında getirecek potansiyele sahip. Son olarak ekleyelim, Pendle Coin'in maksimum arzı 251 milyon adet ve yaklaşık olarak %80'i piyasada. Arzın çoğunun piyasada olmasını uzun vadede coin üzerindeki satış baskısı olmayacak olarak da yorumlayabiliriz. Şu an Launchpool'dan bedava Pendle kazanma fırsatı varken kaçırmamak gerekiyor. İleride boğa döneminde fiyatı arttığında kazandıklarımız ekstra daha fazla değerlenmiş olacak. Videoyu bitirmeden önce bizimle birlikte roket coin avları yapmak, ön satış testnet ve airdroplarla güzel paralar kazanmak için kanala abone olup Coin Hunters takımına katılmayı unutmayın. Ayrıca tüm paylaşımlarımızı anında görmek için bizi Twitter ve Telegram sosyal medya hesaplarımızdan da takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.